Dostlarım herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Einhell marka Alman ürünü bir e, duvar kesme makinesi var. Bunu aldım. Yeni bir ürün. E, şu anda yeni bir işe başlayacağız. Bu yüzden aldım bunu. Hem de birlikte inceleyelim istedim. Almadan önce firmaya mail attım. Dedim benim böyle bir ürüne ihtiyacım var. Bana bunu hani uygun fiyata yollar mısınız diye. Hiç umursamadılar. Mail attılar. Bizim reklama ihtiyacımız yok tarzında bir cevap verdiler. Yani ben bedava istemedim ürünü zaten. Hani e, güzel bir indirim yapın. Hem ihtiyacım var alayım hem de ürünü tanıtayım. Yani karşılık beklemedik zaten. Bu işi yapan arkadaşlara veya yapmayı düşünen arkadaşlara e, ürünün ne işe yaradığını veya ürünü kullanmanın gerçekten faydası var mı? Bunu birlikte e, inceleyip anlatmaya çalışayım istedim dostlarım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Ürünümüz bu şekilde geliyor. İçerisinden iki adet kitapçık çıkıyor. Kullanma kılavuzu kesinlikle Türkçe mi olan kısımları okumanızı tavsiye ediyorum alırsanız eğer. Ben size yine kısaca özet geçeceğim. Ürünün içerisinden bir tane şöyle aparat çıkıyor. Bir de alyanımız çıkıyor. Bu ağız değiştirmek veya ağzı daraltmak için kullanılan bir aparat. Alyanla da üzerindeki alyan vidaları sökerek ağızlarını değiştirmeye yine yarıyor dostlarım. Burada bakın şöyle bir aparat var. Bunu şu şekilde sökebiliyoruz. Buradan da şöyle süpürge hortumu, güzel bir hortum takıp bunun sanayi tipi süpürge makineleri var. Onunla da bu makine çalışırken çıkardığı tozu dışarıya atabilme özelliğine sahip oluyor. Makinenin ağırlığı yaklaşık dört buçuk beş kilo civarında. Sol taraftaki şu e, tutma aparatı ve sağ tarafta da yine elimizde tetik basma aparatı var. Eğer solaksanız yine sağla tutup solla çekebilirsiniz veya dar alanlarda yine sağ elinizle tutup sol elinizle tetiğe basabilirsiniz. Tetik korumalı dostlarım. Tetiğe direkt bastığınızda çalışmayacaktır. Burada emniyet şalteri gibi bir tetik daha var. Onunla birlikte basmanız gerekiyor. Şuradaki emniyet kilidi gibi bir kilit var. Onunla birlikte basıp bırakmanız gerekiyor dostlarım. Direkt bastığınızda çalışmayacaktır. Cihazın üzerinde şöyle bir bilye var. Bu da duvar keserken dişler artık duvara, kanalın içerisine geçtikten sonra burası duvarla hemiz oluyor. Cihazın plastik aksamı herhangi bir zarar görmesin diye duvarla aynı nizamda bu bilye dönerek aşağıya doğru çektiğinizde makineyi kesme işlemini kolaylaştırıyor dostlarım. Şu gövde normal demircilerin kullanmış olduğu veya işte el aleti olarak spiral taşı dediğimiz Mantıkta tamamen üretilmiş ve çalışıyor ama kesinlikle farklı bir spiral taşı buraya tabii ki olmayacaktır dostlarım. Bıçak ağzı değiştirirken bakın burada spiral taşını nasıl değiştiriyorsak aynı burada bir buton var. Bu butona bastığımızda burası kilitleniyor ve anahtarla bir yardımıyla da bu ağızları değiştiriyoruz. Hemen onu da sizlere kısaca göstereyim. Öncelikle üzerinde bulunan bir, iki, bir de burada var üç, bir de e, şurada var, şu kolun içinde var. dört tane alyanı var. Bunları söküp ağızları o şekilde değiştirebiliyoruz. Buradaki şuradaki mekanizma ise bunu gevşettiğinizde bakın buradan kanalın derinliğini rahatlıkla ayarladıktan sonra üç santim derinliğinde kesmek istiyorsanız otuza, iki santim derinliğinde kesmek istiyorsanız on santim derinliğinde kesmek istiyorsanız bu şekilde ayar yapıp sıkabiliyorsunuz dostlarım. Ağız değiştirmek biraz zahmetli bunda. Kolçağını çıkarmak gerekiyor ve metal koruma aksamını çıkarmak gerekiyor. Çünkü tehlikeli bir makine. Bu sebepten biraz ağız değiştirmek zahmetli. Kaliteli ağız kullanırsanız bu zahmeti ee, daha da aza indirmiş olursunuz. Evet. Bu şekilde yaptıktan sonra şu bu şekilde açtık. Bunu da böyle aldık. Dediğim gibi spiral taşı ağzı değiştirirken şuraya basılı tutuyorduk. Daha sonra şöyle şunu takarak kilitledik ve bir kere çevirdik dostlarım. Hemen dişli geldi ve ağzı bu şekilde çıkartabiliyoruz. Bu aradaki taşlar, bilye şeklinde olan, ortası delik olan, pul şeklinde olan taşlar bu şekilde yeni, yeni ağızları taktıktan sonra bundan bir tane koyup daha sonra bu şekilde taktığınızda kanal açma kısmı daralacaktır dostlarım. Biz en genişiyle açmak istiyoruz kanalımızı. Bizim işimizi en genişi koyuyor. O yüzden bütün bilyeleri koyuyoruz. Bilyelerin şu şekilde bir tanesi en üste gelecek. Çünkü bunda bir dişli var, katman var. O da tam bu göbeği ortalıyor dostlarım ve göbeğin sağa sola kaymasını engelliyor.
Burayı güzel taktıktan sonra tekrar arkadaki butona basıyoruz ve sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Ve daha sonra cihazımızı aynı şekilde topluyoruz dostlar. Evet. Şimdi makinemizi çalıştırıp bir testini yapalım. Ee, şöyle kilitleyelim şurayı. Makinemizi bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru dostlarım çekeceğiz. Yani şöyle şu şekilde tutturduğumuz zaman aşağıya doğru kesim işlemini yapacağız. Makineyi kesinlikle yan kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Hele ki süpürgesiz yan kullanmak oldukça zarar veriyor makineye. Enerji verelim ve şu tetiğe bakın, bastığımızda kesinlikle dediğim gibi çalışmayacak. Şurada bir emniyet kilidi var. Onunla birlikte basacağım. Makine tamamen durduktan sonra makineyi bu şekilde bırakmanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde makine e, durmadan bu ağızlar yere temas ettiğinde kesinlikle ya ağızlar bozulacaktır ya da makine saçma sapan böyle hareketler yapıp çevrenize ve size zarar verecektir. O yüzden makinenin tamamen durmasından emin olduktan sonra, durduğundan emin olduktan sonra makineyi bırakmanızı da tavsiye ediyorum dostlarım. Makinenin ağzındaki bu bıçaklar bittiğinde duvar kesim verimi de düşecektir. O yüzden bu verim düştüğünde veya bıçakların ağzı bittiğinde hemen değiştirmekte de fayda var. Evet dostlarım, bu ürünü yaklaşık altı yedi sene önce almıştım. Yine yanan ürünüm bu. Einhell'in B T M A bin üç yüz. Bu da bin üç yüz yirmi watt. Aynı değerlerde. Bunun çalışırken şöyle yandığını söyledi ustamız. Ne bobin kalmış ne konnektör, kolektör kalmış. İçindeki bobinler falan kömüre dönmüş. Muhtemelen çift faza düştü bu. Ya da içerisindeki emniyet kilidi İş yapmadı. Emniyet devresi şurada altında silikonlu. Bakın sıkışınca motoru stop ettiren, stop ettiren emniyet devresi var şurada içeride. Muhtemelen o iş yapmadı. Evet. Bu ürünle karşılaştırdığımız zaman bana gelirken işte bu kutuda geldi. Yani şöyle karton kutuda geldi. Yani bu makineyi ben şimdi inşaata götüreceğim. Nasıl götüreceğim? Hadi götürdüm, çalıştım. Leş gibi oluyor bu. Gördüğünüz gibi kutudan. Toz toprak içinde poşete mi koyacağım abi bunu? Niye böyle bir kutu götür göndermediniz? Ya bu buna sığarsa artık bunu kullanacağız. Eskiden böyle kutuyla geliyordu. Güzel böyle tutuyorduk, götürüyorduk hani. Şimdi böyle boş göndermişler. Oradan da maliyetten mi düşürmeye mi çalıştılar artık? Bir plastik kutu yüz lira fark ederdi belki. Bunu düşünmemişler. Maalesef bu eksi olarak bunu kaydedelim. Bu ürün bizim ne işimize yarıyor? Bu ürün inşaatlarda veya daire tadilatlarında elektrik tesisatı kanalı açmak için Ytong'da, Pirket'te, özellikle tuğla'da çok etkileyici kesimler yaparak işimizin hem kaliteli gözükmesini görsel olarak bir, hem işinizi kolaylaştırıyor. Çok fazla tuğlayı veya Ytong'u dağıtmadan çizgi şeklinde iş, e, kanalınızı açmanıza yardımcı oluyor. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de çok fazla kırım yapmanıza gerek kalmıyor ve yorulmuyorsunuz. Duvar kesme makinesi veya oluk açma makinesi veya kanal açma makinesi diye e, ürünü arattırdığınızda karşınıza birçok marka, farklı modellerde ürünler çıkabilir dostlarım. Bu fiyat performans ürünü dediğimiz ürünlerden bir tanesi. Fiyatı dört bin üç yüz T L beş taksitle. E, nakit alırsanız dört bin T L'ye kadar e, alabilirsiniz. Öyle bir ürün. Emsalleri Makita ve Bosch'ta var. E, bunlar da zaten marka çok bilindik olunca popülaritesi de çok artıyor. Ytong'da veya e, Tuğla'da iki üç markanın karşılaştırdığınızda, ben bizzat kullandım zaten, hiçbir farkı olmadığını görüyoruz. Ha, ömür olarak e, ömür olarak da yine ağzındaki bıçaklar kaliteli kullandığınız müddetçe sizi yarı yolda bırakmayacak makinelerden bir tanesi. Şu anda Makita veya Bosch'a baktığımızda ürünler e, her, hemen şu an bakalım mesela. Makinesi Dewalt diyelim mesela. Ne kadarmış?
Abi şu anda bunun Bosch'u var. Mesela Bosch'un on sekiz bin T L, on yedi bin T L gibi bir rakam söz konusu. A G P diye bir marka var, on bin lira. Dewalt yine yirmi bin lira, on sekiz bin lira civarında. Evet, bu civarlarda yine en uygunu bu ürün olarak görünüyor. Ben bunu daha önce kullandığım için tercih ettim. Ürün bin üç yüz yirmi watt, iki yüz yirmi voltla çalışıyor. elli hertz frekans çalışma aralığına sahip. Ee, bir elektrikçi Ytong, tuğla veya pirkette bunu rahatlıkla kullanabilir. Bu dediğim gibi herhangi bir e, indirim veya ücretsiz gelme söz konusu değil. Bunu tamamen kendim faturasıyla birlikte aldığım bir ürün. E, bu ürünü yine Bosch marka bir sanayi tipi süpürge siparişi verdim. Bununla birlikte kullanacağım. Yaklaşık bunu, bu makinaları on yıl önceden beridir kullanıyorum. Hem ustalarımda gördüm, hem başka ekiplerde gördüm. Hemen alıp ekipmanıma kattım ve gerçekten e, işin beş kat, altı kat hızlandığını tecrübe ettim dostlarım. Kesme makinesi kullanmamızın sebebi çok basit dostlarım. Hemen kısa bir şekilde göstereyim. Yine bu şekilde matkapla uğraşarak kanal açabiliriz. İkisinin arasındaki farkı da görebiliyorsunuz. Birincisi görsel olarak çok temiz duruyor kanal. İkincisi matkabınız boşa çalışmamış oluyor. Ve üçüncüsü en önemli şey zaman arkadaşlar. Bunlarda tek sıkıntı e, çok dikkatli kullanmanız gerekiyor. Çünkü bıçaklar çok sert. Koruma muhafazası olmasına rağmen gö-, e, buradan çıkan toz, toprak, kiremit tozu veya pirketin taşı gözünüze çarpma riski çok yüksek. O yüzden bu makineyi kullanırken şeffaf gözlük, koruma gözlüğü kesinlikle kullanılması gerekiyor. İkincisi bu makineler çalışırken aşırı derecede tozlu bir ortam oluşturuyor. Gaz maskesi veya toz maskesi kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kiremitin, pirketin veya yutongun içerisindeki o kimyasallar direkt ciğerlerinize nüfuz edebilir. Bu da sağlıklı bir e, çalışma ortamından uzak olursunuz ve ileriye dönük yıllarda bu tahribat mutlaka ortaya çıkacaktır dostlarım.
Evet, başka ne söyleyebiliriz bu makine hakkında? Şöyle bir uyarılarına bakayım. Orada atladığım bir konu olsun istemiyorum dostlarım. Eğer kulaklarınız hassassa yüksek derecede bir desibel ortaya çıkarıyor bu. Çok yüksek derecede bir gürültü çıkarıyor ortaya. Eğer kulaklarınızda öyle bir rahatsızlık varsa kesinlikle, ya yoksa da kesinlikle kulaklıkla kullanmanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Evet, bizim söylediklerimizin aynısını söylemişler. Kulaklık takın, toz maskesi takın, iş gözlüğü kullanın. Bu üç madde bu cihazı kullanırken çok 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 önemli dostlarım. Ee, buradaki emniyet tetiğinin sebebi aslında ben şunu tecrübe ettim. Merdivende çalışırken mesela diyelim ayağınız kaydı veya başka bir şey oldu. Bu e, tetik hemen düşüyor. Diğer türlü hani basmalı tetik olsa hani elinizde sıkışabilir. O makinenin o düşme anıyla makine tetiği hani bırakmak istemeyebilirsiniz. İşte hani düşüyorsunuz ya bir yandan da. Ama burada bir emniyet tetiği hani zaten zor basıyorsunuz. Basarken yoruyor yani gerçekten, hani hem emniyet tetiğine basıp hem kendi tetiğine basmak zor yoruyor insanı ama böyle bir düşüş veya dengesizlik anı olduğunda bu e, baskı uyguladığınız tetik düşerken Allah korusun boşa çıkıp hemen e, makinenin devrini düşürerek tehlikeyi minimuma indirebilir dostlarım. Şimdi bir de Bosch marka süpürge sipariş verdim. Sanayi tipi. O da gelsin. Onun da videosunu hazırlayacağım. Sonra ikisinin birlikte performansını izleyeceğiz dostlarım. Umarım faydalı olmuştur bu video ve beğenmişsinizdir. Ee, güzel videolarda buluşmak dileğiyle güzel günler dilerim dostlarım. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.